وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا رزقناهم ينفقون.
Ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle.
Kaybettiğimiz canlarımızın aziz hatıralarını yaşatmak, doğaya ve geleceğe kalıcı bir iz bırakmak amacıyla altı Şubat Deprem Şehitleri Hatıra Ormanı projemizi hayata geçirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Deprem şehitlerimizin aziz hatıralarını sonsuza dek yaşatacağımıza inandığımız bu orman yalnızca bir hatıra ormanı değil. Aynı zamanda afet bilincinin ve toplum hafızasının her daim canlı tutulmasına yönelik de önemli bir sosyal sorumluluk örneği olacağını da hepimiz çok iyi biliyoruz. Bugün dikimini birlikte gerçekleştireceğimiz her bir fidan şehrimizin anısına ithaf edilmiş olup yıllar içinde büyüyerek güçlü bir hatıra silsilesine dönüşecektir. altı Şubat Deprem Şehitleri Hatıra Ormanımızın ilimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Ülkemizin ve şehrimizin yemyeşillik, aydınlık geleceğine hep birlikte kavuşmak duasıyla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Kalkıyoruz. Cemre hadi Cemre hadi Cemre. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Senin adın ne? Görkem. Üçüncü olacak. Evet. Bir daha çekelim, dur bakalım. Sayın Müdürüm. Sayın Müdürüm. Hadi hayırlı olsun.
Sen aldın diye ben. Dur Osman. Benim de
Senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Gelmez bir daha giden. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor.